Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Ben Sercan. Umarım keyifler yerindedir. Ses kayıt ve müzik teknolojileri ve içerik üretimi anlattığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir çıkmasını dört gözle beklediğim bir mikrofonla tanıştırmak istiyorum sizi ki şu an sesini duyuyorsunuz. Shure'un MV7 modeli. Shure MV7, yani şu anda sesini duyduğunuz mikrofon. Öncelikle şöyle bir yakın plan bakalım isterseniz. 1925'ten bu yana dünyanın en önemli ses ürünleri şirketlerinin başında gelen Shure'un, ki birçoğumuz biliyoruz diye zannediyorum, içerik üreticilerini unutmadığı ve dijital platformlarda da özgürce, yüksek kaliteli ve son derece rahatlıkla kullanabileceğimiz, birazdan anlatacağım detaylarını, bu güzel mikrofonu üretmişler ve böylece bizi nasıl da büyük bir dertten kurtarmışlar aslında. Hemen aktarayım. Diyelim podcast kaydedeceksiniz, bir seslendirme yapacaksınız, şarkı söyleyeceksiniz ya da benim gibi bir yayın açıp içerik üreteceksiniz. İstediğiniz herhangi bir mikrofonu öyle pat diye bilgisayarınıza takamıyorsunuz maalesef. Bir ara birim gerekiyor, bir ses kartı gerekiyor, bir dijital dönüştürücü gerekiyor. Bunu sık sık anlatıyorum kanalımda. Ya da diyelim mikrofonunuzun USB bağlantısı var ama hepsini bu sefer de mobil cihazlarınıza bağlayamıyorsunuz. Tabletinize, telefonunuza. Çünkü bağlantı şekilleri farklı, dönüştürücüler, kablolar vesaireler gerekiyor. USB bağlantılar birinci planda öncelikle bilgisayarlara bağlanması için planlandığı için diğer türlü biraz zahmetli oluyor. İşte dönüştürmeler, dönüştürücüler gerekiyor. O yüzden kompakt bir cihaza ihtiyacımız vardı. Bence hepsinin bir arada olduğu kompakt bir çözüm olmalı diye düşünmüş Shure ve demiş ki öyle bir şey üretelim ki aynı mikrofon istendiğinde hem ses kartı, mikser gibi profesyonel ekipmanlara da bağlansın. İstendiğinde de telefon, tablet, bilgisayar gibi günlük işlerimizi yaptığımız cihazlara da bağlanabilsin. Bu çok önemli, çok fonksiyonel, çok kullanışlı bir hadise. Yani durum şöyle, profesyonel bir mikrofonu aynı verimi alacak şekilde kullanıcı deneyimi olmayanların bile rahatlıkla kullanacağı hale getirmişler. Yani aynı cihazın içinde hem analog hem de dijital bir çözümün olması kendi adıma bir iş için başka bir şey, bir başka iş için başka bir şey derdinden beni kurtaracağı için ben şu anda çok mutluyum bu hadiseden. Hem telefona, tablete, bilgisayara, her yere aynı anda bunu bağlama şansım var. Ben buna benzer bir mikrofon nereden hatırlıyordum derseniz SM7B vardı. Shure SM7B. Şurada mı? Şuraya koyalım. Şurada. SM7B vardı. Shure'un efsanevi mikrofonu. Oradan hatırlayabilirsiniz. Yine bu da ona çok benzeyen dinamik kardiyoid bir mikrofon ve teknolojinin gelişmesiyle de dijital nimetlerinden de faydalanabileceğimiz bir mikrofon. Kutusunun üzerinde diyor ki voice izolasyon teknolojiden bahsediyor. Bunları testini yapacağız. Audio level moddan bahsediyor. Üzerinde çeşitli modlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Ses izinizi Customize edebiliyorsunuz diyor. Kendiniz belirleyebiliyorsunuz tarzınızı, tonunuzu, tavrınızı. Kulaklık çıkışı var üzerinde. Yani dijitale bağladığınız zaman kulaklığı da kapattığınız için üzerinde bir kulaklık monitörü olması çok önemli burada. Yoksa orada kulaklığa ne ses geliyor diye arar durursunuz. Dokunmatik üzerindeki panel var ve mikrofon standlarına uyumlu diyor. Evet, mikrofon standlarına uyumlu olmadığı zaman böyle elimizde birazcık zor kullanım olabiliyor ve Shure'un Shure Plus Motiv Audio programıyla da telefonumuza bağladığımızdan rahatlıkla kullanabiliyoruz. İçeriğimizi üretebiliyoruz. Kanalı takip edenler bilir. Burası bir ses kayıt ve müzik teknolojileri kanalı olduğu için siz en iyi sesi duymayı hak ediyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bunu keyifle yapmaya, sağlamaya çalışıyorum. Bu yüzden bir aradayız. Bu yüzden kanalda teknik anlamda size en iyi şekilde keyifle dinleme sunumu yapmaya çalışıyorum. Şimdi Shure'a biraz yakından ve teknik olarak bakalım isterseniz. Bir şarkı çalalım, bir kitap okuyalım, bir okuma yapalım. Böylece de çeşitli senaryolarda nasıl bir kullanım sağlamış oluruz tek mikrofonla, bunu görmeye çalışalım. O yüzden şarkı çalmak, yüksek kuvvetli şarkı okumak, o yüzden sadece okuma yapmak, o yüzden belki yüksek sesle ya da düşük sesle bazı kontrolleri yapmak, o yüzden gerçekçi senaryoları kullanmışız demek oluyor. Motiv uygulamasını açtığımızda karşımıza Motiv serisi mikrofonlarla ilgili bir arayüz çıkıyor. Bunları taşınabilir cihazlarımıza taktığımızda otomatik algılıyor. Mesela ben şu anda Shure MV7'yi takıyorum. Artık direkt algıladığı burada otomatik auto level ve manuel modlar var burada. Burada mikrofonumun tonlanması ile ilgili bir alan var. Mikrofona olan uzaklığımdan dolayı değişen bir tonlama kısmı var. Manuel ayarda mikrofonun ses seviyesi, kulağıma gelen sinyal seviyesi, equalizer dengesi, limiter ve kompresör ayarları olmak üzere detaylı bir bölüm var. Üst tarafta görüyorsunuz sinyal seviyesini. İstersek de bu bölümde ses dosyalarımızı kaydedip 24 bit 48 kHz kaydedip tabii ki kaydımızı bitirdikten sonra bu kaydın üzerinde çeşitli düzenlemeler yapıp fade in fade out'larımızı yapıp giriş çıkış bölümlerini belirleyip istediğimiz yeri makaslayıp tamamıyla bu uygulamanın üzerinde çalışmamızı bitirip ondan sonra da artık diyelim bitti, kaydettik. Orijinalin üzerine kaydettik. İstersek burada oynatıyoruz. Burada ise yeniden adlandırıp, paylaşıp, ses dosyasını çevirip, istersek bir görsel ekleyip ya da silme seçeneklerini kullanabiliyoruz. Şimdi diğer açıya geçtik. MV7'nin içerisinde hem kutuda neler çıkıyor bir buna göz atalım isterseniz, hem de tepe kamerasıyla şöyle bir düzenekle bakalım masa üzerimizde program üzerinde ne gibi ayarlar var, bize dijital olarak nasıl bir fayda sağlayacak bunu görelim isterseniz. Şimdi geçelim. Şimdi böyle bir kutuyla geliyor.
Üzerinde ses izolasyon teknolojisi, otomatik ses modu, level modu, canlı yayına hazır halde olduğunu, kişiselleştirilebilir ses izi olduğunu, yani kendimize göre bir özel bir ses durumu yaratabiliriz. Bunu zaten yazılımına bakacağız. Hatta biraz daha yaklaşalım şöyle. Gerçek zamanlı kulaklık çıkışının olduğunu, dokunmatik panellerin olduğunu ve mikrofon standına uyumlu olduğundan bahsediyor. Şimdi kutuyu bir açalım isterseniz. Burada bizi daha iyi sese hoş geldiniz diye karşılıyor. Bir takım hızlı başlangıç kılavuzları var. Şöyle tutalım. Motiv uygulamasını, yani az sonra anlatacağım programın kısa yolundan bahsetmiş. Burada mikrofonumuz çıkıyor. Mikrofonumuz az önce gösterdiğim gibi bir üzerinde kapsülü var ve süngeriyle beraber geliyor. Şurada dokunmatik panel mevcut. Bunları anlatacağız. Şöyle dursun. Hatta şöyle dursun. Kutu şu kısmı mikrofonla ilgiliydi. Bunu kenara ayırıyorum. Garanti kağıdı çıkıyor. Çeşitli uyarılar çıkıyor. Ve çeşitli dokümanlar çıkıyor. Burada da bağlantı kablolarımız var. Bunları da hemen kenara alalım. Hangi kablolar çıkıyor bakalım. Bir ucu Type-C, diğer ucu mikrofona girecek şekilde bir kablomuz çıkıyor. Burada da bir ucu yine micro USB, şöyle göstereyim. Bir ucu micro USB, diğer ucu da USB-A çıkıyor. Yani böylece bunu bilgisayarımıza bağlayabiliriz. Bunu da yine güncel bir bilgisayara ya da tabletimize bağlayabiliriz. Ekstradan Lightning kablosuna ihtiyacımız olduğunda bunu da ayrıca alabiliriz. Şimdi ben bunu bilgisayarıma takacağım ve Motiv Desktop uygulamasını açacağım. Aynı zamanda da bir standımıza uyumsuzlukla ilgili bir sıkıntı yaşarsak bir minik küçük adaptör geliyor. Şimdi standımıza bunu takalım. Şu iki parçayı bilgisayara takacağım. Bir ucunu buraya takacağım. Bu arada XLR ve micro USB bağlantımız var ve kulaklığımıza da monitör etmek için bir çıkışımız var. Böylece de ben bunu buraya taktığım zaman artık dijitale hazır hale gelmiş oluyor. Şuradan da sıkıştırdığımda istediğim pozisyona almış oluyorum. USB taktım ve enerji geldi. Asıl marifet programın üzerinde olsa da yine kendi üzerinden de bazı marifetlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi buradan aynı buton üzerinde hem kulaklık hem de mikrofonun seviyelerini ayarlayabiliyoruz. Şimdi sesimi daha çok açıyorum. Daha yüksek ya da daha düşük bir level ayarlama şansım var. Ya da kulağıma gelen sesi daha kısık ya da daha açık yapabiliyorum. Şu anda tabii kulağıma en yüksek seviyede gelse bile Mikrofona giden sinyalimde bir değişiklik yok aslında. Hemen şurasında ise anlık bir sesimi kapatmam gerektiğinde, diyelim yayında bir aksilik oldu, tamamen sesim gitmiş oluyor. Tamamen sesim gitti. Ama bakalım şimdi program üzerinde neler göreceğiz. Şimdi kendi sesimi duymak istedim çünkü gitarla beraber farklı bir senaryo yapalım istiyorum. Diyelim elimizde bu mikrofonumuz var, gitarımız var, yayın yapacağız. Canlı yayın yapabiliriz ya da canlı olmayan bir video, YouTube videosu çekebiliriz. Bakalım şimdi nasıl bir senaryonun içindeyiz. Gitarı herhangi bir yere kabloyla bağlamadım. Çıplak haliyle mikrofon, Shure MV7 duyacak sesimizi. Biraz da mırıldanayım üzerine. Şimdi bu yaptığımı biraz işleyelim de duyalım bakalım. Şimdi gitarla ilgili durum böyleydi. Bir de küçük bir kitap pasajı okuyalım isterseniz. Seth Godin'in Dip kitabından Vazgeçin adlı bir pasajı var. Vazgeçmek bazen iyidir. Aslında sık sık bırakmakta da bir sakınca yoktur. Eğer çıkmaz bir yola ilerliyorsanız bırakmalısınız. Eğer bir uçurumla karşı karşıya kalırsanız bırakmalısınız. Eğer üzerinde çalıştığınız proje sonunda ödüle değmeyecek bir dipte ise bırakmalısınız. Şimdi farklı bir test daha yapmak istiyorum. Kardioid yapıda bir mikrofon bu. Dinamik bir mikrofon ve kardioid, yani kapsüller baktığı yerdeki sinyali alıyorlar. Şimdi üzerinde bir pop filter var. Aslında bir sünger var. Bunu çıkarttığımız zaman böyle bir sesle karşı karşıyayız ama çeşitli böyle patlamalar, çatlamalar alabilir. Kendi üzerinde bir sünger olması bu bakımdan çok iyi. Şimdi kapatıyorum. İyice yaklaşıyorum. Gayet güzel bir ses gözüküyor. Şimdi standımı birazcık gevşetip tam etrafında döndüreceğim. Bakalım ne kadar sesimizi alıyor. Test, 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 test. 1, 2, 3, 1, 2, 3, kontrol, 1, 2, 3. 1, 2, 3, kontrol, kontrol, 1, 2, 3, test, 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 test. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, kontrol. Şimdi sesimizi böyle alması gayet faydalı. Çünkü çevredeki sesleri Almaması adına iyi. Şimdi bir yayına bu sesi bu şekilde bu kalitede gönderdiğimiz zaman son derece rahat ve kolay bir kullanım söz konusu oluyor. Şimdi bu işin analog tarafıydı. Dijital tarafına geçtiğimiz zaman ise 24 bit 96 kHz'lik, aslında içerisinde bir ses kartı barındırır gibi düşünebilirsiniz. Bütün işlemi kendisi yapıyor. Sesi gönderiyor, sesi alıyor. Sesi nasıl alıyor? Kendi üzerinde bir kulaklık çıkışı var. Böylece de herhangi bir dışarıdan monitör almayla ilgili bir derdimiz yok. Kendi üzerinden hem sesi aç kapat yapabiliyoruz, sesi kapatabiliyoruz ve giriş çıkışlarıyla bunu daha kullanışlı hale getirebiliyoruz. Şimdi dijital tarafa bakalım isterseniz, bilgisayara geçelim. Şimdi Motive'i açıyorum. Şu anda bakın bu mikrofonun üzerinde ayarlarda ne yaparsam, yani Motive programı üzerinde ne yaparsam tam olarak kayıt programına yansıyor. Hatta şunu biraz daha yükselteyim. Açayım şöyle. Şimdi otomatik ses ayarı ve manuel olarak iki tane ayarımız var. Bakın manuele geçince işler değişti çünkü daha önceden bazı ayarlar yapmıştım. Auto Level'a tekrar geçelim. Auto Level'da işler değişti. Şimdi daha önceden ayarladığınız bir ses varsa onu buradan, bir ton varsa bunu buradan presetlerden, şablonlardan çağırabiliyorsunuz ya da kaydedebiliyorsunuz. Benim şu anda özel çağırdığım bir şey yok. Şimdi burada diyor ki mikrofonu olan pozisyonunuz uzakta olabilir. Uzak olunca biraz daha gain'i açıyor. Bakın burada hemen sinyali anladık açıldığını. Daha açıyor ya da yakın duruyorsanız biraz daha gain'leri aslında kısıyor. Şimdi yukarıdan aşağı başladığım zaman mikrofonu tabii ki kapat aç yapabiliyoruz. Bakın kapattığım an tamamen bir sessizlik. Hiç buraya yansıyan bir şey yok şu anda. Sesimi duymuyorsunuz. Şuradan gelmiyor sesim. Açıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi monitör mix, şöyle düşünebilirsiniz. Bunu aynı zamanda bir ses kartı olarak kullanabiliyorduk ya, hani işte diyelim YouTube'dan bir şey izlediniz. Şimdi bunun için bilgisayarın kendi üzerindeki ses kartını, hoparlörünü kullanma durumu olmasın diye bilgisayardan mı daha çok gelsin yoksa mikrofondan mı daha çok gelsin, eş zamanlı olarak hangisini daha ön plana almak istiyorsanız burada monitör mix'i ayarlayabiliyorsunuz. Playback daha çok gelsin dediğim zaman ben sadece programın üzerinde, mesela şu anda metronom çalıyormuş mesela. Metronom varmış program üzerinde, duymamıştım bunu.
Sadece programın üzerinden gelen sinyali duyuyorum ama ben monitörü açtığım zaman sadece mikrofonun sesini duyuyorum. Ve şu anda bunu duymayı tercih ediyorum zaten. Ha bu arada bu ne işe yarıyor diye soracak olabilirsiniz. Playback kısmını aldığım zaman diyelim kendi sesime bir efekt verdim. Bunu efektli bir biçimde duyabiliyorum ama sadece mikrofonu duyarsam sadece mikrofonu duymuş oluyorum. Bu şuradan bahsetmiştim. Daha uzak olduğunda biraz daha toklaştırıyor diyebilirim. Biraz daha gain seviyesini açıyor ve daha yakın dediğimizde biraz daha parlaklaştırıyor. Ton konusunda şu anda naturalde, yani tam olarak kendi karakterini veriyor. Biraz daha parlak sesi kaydedebiliriz, alabiliriz. Daha natürel alabiliriz ya da daha koyu alabiliriz. Kimileri böyle bir tonu tercih ediyor olabilir. Zaman zaman evet kullanılabilir belki. Manuel moda geçelim. Şimdi bunun natürelde bırakalım. Manuel moda geçelim. Manuel modda biraz çalışma yapmışım üzerinde. Neler var bir bakalım. Şimdi genellikle kayıtlarımı ben 19-21 desibel civarında kaydederim. Daha sonra da biraz yükseltirim. İşte bir 8-10 desibel daha ekleyerek belki duruma göre, mikrofonuna göre. Bunu bakın yükselttikçe bile tertemiz bir ses var. Yüksel en en yukarıya aldım. Evet. 35'te 36'da tuttum. Merhaba. Şu anda sesimi Shure MV7'den duyuyorsunuz. Şimdi buradaki modlar var. Flat, yani özellikle ekstra bir tiz ya da bas eklenmiş durum yok. Burada ne var diye bakarsak High Pass Filter, yani tizlerin geçişine daha olanak sağlayacağımız bir ayar var. Burada biraz daha parlaklar ön planda. Burada bir sonraki ayarda biraz daha işi parlatıyor. Biraz daha parlak bir ses alıyoruz. Ben yine aynı şekilde konuşurum ama ses biraz parladı açıkçası. Burada ise hem parlaklığı hem de tiz frekansları biraz daha abartıyor diyebiliriz. Kontrol 1 2 3. Biraz daha parladı, biraz daha tizler ortaya çıktı. Özel bir giriş yapıp ayar yapacağımız bir bu panelde equalizer ayarı yok. Tabii ki DAW içerisinden, kayıt programı içerisinden yapabiliriz. Bu çok parlak geldi bana. Bence tabii. Bunu daha flat alıp işi kontrol altına alabiliriz. Limiter var. Limiter ise belli bir desibel seviyesinde sesimizi tutmaya yarıyor diyebilirim kısaca. Kompresör de belli bir eşik aralığında tutmaya yarıyor sesi. Daha yumuşak Daha orta ve daha yüksek bir sinyal seviyesini duyuyoruz ama ne kadar kompresörü açarsak bakın biraz daha noise, biraz daha gürültü duyuyoruz. Yani o yüzden bunları hepsini alalım sonuna kadar getirelim gibi bir derdimiz yok. Şöyle bir ayar bizim yayın yapmamız için gayet ideal olabilir. Mesela neydi? 52. sayfaydı diye hatırlıyorum. Vazgeçmek bazen iyidir. Aslında sık sık bırakmakta da bir sakınca yok. Eğer çıkmaz bir yolda ilerliyorsanız bırakmalısınız. Eğer bir uçurumla karşı karşıya kalırsanız bırakmalısınız. Eğer üzerinde çalıştığınız proje sonundaki ödüle değmeyecek bir dipteyse bırakmalısınız. Gayet iyi. Yani biz bir başka mikrofonu böyle panelden bu kadar fonksiyonel kullanamıyorken burada bakın bir dünya ayar yaptık ve analog bir mikrofonu, yani normal kabloyla taktığımız bir mikrofonda bu ayarlara erişmemiz mümkün değildi. Çünkü dijital nimetlerinden faydalanmış oluyoruz. Buradaki ayarla ilgili en en ince detaylar bunlar aslında. Bir de şunu fark ettim. Ben bunu manuel moddan auto level'a aldığım zaman otomatik olarak zaten sesimi ayarlamış oldu. Mikrofona yakınlık, uzaklık ya da ton olarak değiştirdiğimde burada sadece kulağıma gelen sinyalin gücünü ayarlayabiliyorum ama özellikle mikrofonun biraz daha sesini açayım, biraz daha kısayım gibi bir ayar yok. Zaten biz bunu otomatik olarak burada ayarlamış olduk. Manuel modu aldığım zaman tabii ki istediğim gibi buradan ayarımı yapıp kulağıma gelen sinyali de değiştiriyorum. Onu zaten değiştiriyordum. Manuel modda ise dediğim gibi mikrofonun buradan seviyesini ayarlayabiliyorum ve burada nereye müdahale edersem bakın ekranda da olduğu gibi dokunmalarım işe yarıyor. Burada ideal 25-30 desibel arası gözüküyor. Ne kadar açmak isterseniz, çünkü herhangi bir özel bir fazla bir dip gürültüsü almadığım için çok kullanışlı olabilir. Siz de kendinize kullanışlı gelecek bir standla rahatlıkla kullanabilirsiniz tabii ki. Bu çok güzelmiş bu auto level olayı. Ben en çok bu natürel tarafı beğendim. Natürel ve uzak olan mikrofon pozisyonunu beğendim. Ona göre de mikrofon kendini biçimlendiriyor sizin sesinize göre. Yani sizin tek yapacağınız şey mikrofonu konuşmak. Gerisini program mikrofon kendi ayarlıyor diyebilirim neredeyse. Bu özelliği çok sevdim açıkçası. Tüm konuşmalarımı, bütün okumaları, bütün o şarkı söylemeleri tamamıyla bu mikrofondan duydunuz. Her şey bu mikrofondan ve dijital müdahale olmadan bu mikrofon ne duyuyorsa aynı şekilde ses kaydına da aktarılmış oldu. Şöyle bir şey var. Bir yayıncının içerik üretiminde her şeyi tamamladığı son adımda, her şeyi, bütün ekipmanlar, ışıklar, kameralar, lensler alındı. Ama çoğu zaman mikrofonda atlandığını görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. O ortamdan böyle deli gibi sesler gelir. Arada nasıl bir fark var biliyor musunuz?
Şu anda sesimi kameramın üzerindeki mikrofondan duyuyorsunuz. Sesim size böyle geliyor. Aslında içeriğim çok iyi olsa bile sesim böyle dolana dolana ve tatsız bir şekilde geliyor diye düşünüyorum. Şu anda ise sesimi Shure MV7 mikrofondan duyuyorsunuz. Aradaki farka bakın. İkisi de sizin sesiniz, ikisi de çekim aynı, her şey aynı ama bakın nasıl bir anda kalite değişmiş oldu. Videonuzu, podcast'inizi, oynadığınız online bir oyunu, söylediğiniz bir şarkıyı ya da profesyonel bir işinizi dinleyiciye sunarken özellikle videoda odaklanacak, yani pür dikkat kesilecek bir görsel yoksa birçok kişi sizi ilk 10 saniyede dinleyip dinlemeyeceğine karar veriyor. Bu net. Yani benim de yaşadığım bir şey. Sık sık söylüyorum. Benim işim de bu zaten burada. Dinleyici eğer sesiniz odanın içinde yankılanıyorsa az önceki gibi kapatacak. Pürüzlü anlaşılmaz boğuk bir ses duyuyorsa kapatacak. Çok yüksek, kulaklara zarar bir gürültüyle karşılaşırsa kapatacak. Hiç anlaşılmaz böyle mıy mıy bir kısık ses duyarsa yine kapatacak. Anlayamadığı, dinlerken rahatsız olmaya başladığı an kapatacak. Görüntüyü de kapatacak, videoyu kapatacak, podcast'ı kapatacak ama anlaşılır. Kendini net karşı ifade eden bir ses duydu mu o zaman içeriye odaklanacak, kalacak ve sizi dinlemeye devam edecek. Anlatılanları doğru anladığında, aktarılanları net duyduğunda artık kaliteli bir içerikle karşı karşıya olduğunu anlayacak. Çünkü kendisine, yani seyirciye değer verdiğinizi anlamış olacak. İçerik üretirken videom 4K olsun, 5K olsun, 8K olsun kalitelerine ihtiyacınız yok çoğu zaman. Ama kaliteli, sesinizi doğru bir şekilde karşıya ileten bir mikrofona, böyle bir mikrofona her zaman ihtiyacınız var. Çünkü sesiniz kendinizi ifade ederken kullanacağınız en önemli araçlardan biri. Kendinizi sesinizle ifade ediyorsunuz. Net. Beraber denedik, duyduk, test ettik. Uzun zamandır bekliyordum dediğim gibi. Geldi, hemen aldım ve size hemen kullandığım cihazları nasıl sizle paylaşıyorsam aynı şekilde de paylaşmak istedim. Bunun da sesini duyun istedim. Nereden alırım da güzel işler, kayıtlar yaparım derseniz de aldığım bağlantıyı da aşağıda paylaşayım. Bu mikrofonla ilgili, Shure MV7 ile ilgili aklınızda beliren fikirleri lütfen benimle yorumlar bölümünde paylaşın. Üzerine konuşalım. Kendinizi yorum yazmaktan alıkoymayın. Teknolojisi nasıl, ses kalitesi nasıl, size uygun mu ve dahası aşağıda konuşalım. Bu mikrofonla daha pek çok projeler üreteceğim, podcastler kaydedeceğim, eğitim videoları hazırlayacağım. Artık önümde sürekli göreceksiniz bunu. Şarkılar söyleyeceğim, okumalar yapacağım. Yeni yeni projelerim var aklımda. Bunları da sizlerle paylaşacağım ve bu mikrofonu sıklıkla karşımda, önümde göreceksiniz. Eğer podcast'le ilgileniyorsanız, ilgilenen arkadaşlarınız varsa, yayıncılıkla ilgilenen arkadaşlarınız varsa ya da o sizseniz lütfen bu videoyu paylaşın. Arkadaşlarınızdan haberdar edin. Shure MV7 ile ilgili aklınıza gelen sorular da varsa artık bu mikrofon bende olduğuna göre aşağıya yorumlara yazın ki beraberce bakalım üzerinde daha da ne şekilde kullanabiliriz mikrofonları beraber test edelim, görelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Keyifle ve en önemlisi sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.